Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi neyden bu oynuyorsunuz? Specımen Zero oynayacağız arkadaşlar. Tek oynayacağım. Bakın iki tane canavar, biri böyle, birisi görünmez oluyor, birisi böyle oluyor. Ben bunu seçeceğim. Korkunç ama bu da korkunç, bunu seçeceğim. Şimdi hemen play. Tamam aldık. Başlıyor muyuz arkadaşlar? Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gerçekten bu oyun çok korkunç. Birisi geldi arkadaşlar, onu şey ettim. Biz ne açmıştık? Hard mı normal mi? Arkadaşlar bu oyunu şey çekmiştim ben. Arkadaşımla çekmiştim. Böyle daha çok sarıyordu. Fenerini de aldık. Açtık mı lan kapıyı? Heh. Şimdi direkt. Abi. Sese bak. Arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum şu an. Yani korkuyorum da. Tam. Bu cama nerede? Şu anda çok pis ses kasıyorum. Oyun geriyor beni. Git Laura. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere geldik derken pompalı. Bu ne? Mermim hiç yok. Mermi bulmam. Geldi galiba. Abi oyun geriyor insanı. Gitmeyeceğim buraya. Ya da gideyim, yok sarmaz. Ah tamam. Bunun mermisi var en azından.
Geldi. Kaç. Gir. Girdim arkadaşlar. Şu anda saklanmış bulunmaktayım. Allah. Arkadaşlar sizin için çektiğim videolara bak. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu seslere bak. Arkadaşlar. Nerede bu şimdi? Burada mı? Orada. Kamera yok bende. Abi çok geriyor bu oyun. İnşallah buraya gitmedin. Geldi. Gir. Gir lan. Heh. Allah. Geldi lan. Arkadaş git oğlum git, uzaklaş bak. Arkadaşlar kulaklıkla taktım, şu anda çok korkuyorum. Niye çıktık biz? Dibimizde pusuyor bu. Abi böyle korkutan oyun yok arkadaşlar. Ya sana geleceksen gel be üf. Vuracağım lan seni. Böyle kolsuz sandın sen değil mi? Allah kahretsin burada. Burada. Ay pardon. Sıkıştık. Orada. Abi oyunda hiçbir şey yok. Geldi. Hızlı geldi.
Ben hangi mod açtığımı bilmiyorum. Nightmare mı? Hard mı? Normal mi? Easy mi? Yoksa pratik? Gitti galiba. Süngerler nerede? Geldi. Saklan. Saklandık. Arkadaşlar. Geldi canavar. Ya bu 10 saat gitmiyor ya. Git lan. Şu anda dibimizden geçiyor. Öyle pis ses kasıyorum ki. Oğlum sesi fırlayınca ne oluyor lan? Bug'a girdi bu. Oğlum. Ben korkarım. Işığı kapatınca zaten dap bir filmin çekildi. Allah çarpsın bak. Abi şöyle korku oyunu yok ya. Bu bug'a mı girdi? Yo. Gitmiyor. Galiba bug'a girdi arkadaşlar. Allah kız kızdan. Böyle ses geliyor. Gitti galiba. Yok bug'a girdi, gel vurayım seni. Gittim bir yere. Bu ne? Ay şu anda arkadaşımla oynarken daha çok şeydi. Sakinim. Şu anda tekim. Işığı kapatınca hiçbir şey görünmüyor. Oğlum. Şuraya gideyim. Canavar buraya geldi.
Vurdum. Vurdum. Allah. Değiştir mermi değiştir. Çabuk değiştir, çabuk çabuk. Vur, vur, vur. Allah kahretsin ya. Allah. Oğlum botum ben ya. Vuramadım be. Allah kahretsin. Öldük arkadaşlar. Mermim de yok. Ya, boku bokuna öldük be. Neredesin sen de? Öldüğümüz şeye bak. Bu niye açılmıyor? Abi karanlığa gidiyoruz. Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Biz tur attık. Arkadaşlar bu yer canavar şu anda yok. Şu anda bu ne işe yarıyor? Benim hem mermim yok. Geldiysen anne yeriz bu arada. Arkadaşlar. Kapıda bir silüet gördüm. Şarjım az ya. Telefonumun şarjı değil arkadaşlar. 53 telefonumun şarjı. Şeyin şarjı. Şu fener var ya bak şurada. Şurada şarj gözüküyor. 10 az işte. 11 dakika ne oldu ya. Ya korkan çocuğu olmaz, çık. Neredesin? Rush baby. Neredesin? Allah kahretsin. Şakaydı. Nereden geliyor bu? Geliyor Allah. Yaklaşma patlarsın. Hayır hayır abi kurban. İkinci gün ya. Şey bitiremeyiz biz bu oyunu anasını satayım. Harbi çok korkunç. Canavar yürümesi belli etmiyor kendisi bile. Yürüyor ya. Sinsi geliyor. Sinsi sinsi yani hiçbir şey belli etmeden. Ya bura.
Ben buraya 10 kere geldim. Oraya gideceğim. Aa, tablet. Kapat. Kapat lan. Tableti bulduk. Tamam. Şuraya pusayım ben. Buralara giremiyoruz. Bunlar başka bir sadece şu ve şu ve şu galiba. Yok bu. Bu da değil. Ya nerede bu? Bu sanırım daha sıpalanmamış. Tableti bulduk. Kapanıyor, üstüme kapanıyor. Oğlum. Bu ne lan? Yine geldik bura. Ben şu an birinci kameradayım. Şu yatağa gireyim. Kameraya yükleyeceğim. Ben şu anda şu odadayım. Lan dur. Ya o canavar nerede? Oğlum sarmıyor lan. Canavarı bulmam lazım. Böyle sarar mı? Allah. Ha, geldi. Gördü bizi. Abi yürü git. Şaka. Kapat. Kapıyı kapat. Allah kahretsin. İşte devam edelim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kayda bakarken öldüm. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey mi var arkadaşlar? En güzel, çok güzel şey yapıyordum. Kaydı bakayım dedim bir sorun var mı diye. Dondurdum, bir baktım canavar beni öldürmüş ya. Ne çabuk. Neyse arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.